Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir balık çal oyununda 4 yonca yaprakla oyunu bitireceğiz. Oyunu bitirmek değil de. Neyse girdik. Evet, girdik, şu anda buradayız. Tamam, geldik. Bu arada arkadaşlar bakın benim cuhule cuhulum oldu. Void de var. Bu dünkü videoda vardı. O videoyu da bugün atacağım. Dün atamadım. Unuttum. Dün event olmuştu. Ona atacaktım. Atmayı unutmuştum. Hemen bir tane döndürelim şundan. Hadi 4 yonca yaprak gel. Şimdi arkadaşlar şuna bastım. Bastım. Tamamdır. Şimdi bunları açtık. Bir tane de galaksi basalım. Oh mis. Tamamdır. Şimdi ben susuyorum. Burada bekliyorum. Siz geriye kalanını izleyin. Secret spawn oldu da nerede Secret? Secret nerede? Allah Allah senin cezanı versin. Arkadaşlar ya ağzına sıçayım. Kozmik. Tamam geliyorlar. Şöyle bekleyeceğim ben. Galaksili. Hadi ya güzel bir şey gelsin. Şurada bekleyelim. Açalım. Aa bakın ne geldi. Bunu aranızdan birisine vereceğim. Alıyorum. Bana al. Arkadaşlar bir dakika. Al. Ha, tamam aldım. Onu arkadaşlar aranızdan bu oyunu oynayanlara bir tane vereceğim. Tek yapmanız gereken şey abone olup like atıp kullanıcı adınızı yazmak yorumlara. Öyle size arkadaş isteğinizi kabul ederek size ödülünüzü verebilirim. Satmayacağım onu. Size vereceğim için.
Bu tabi bu oyunu oynayanlara vereceğim. Bulup geldi. Buna da yok. Aha, bizimki geldi, alıyoruz. Oğlum gelmesin. Evet arkadaşlar, şuradaki Seeker'ı yine bir kişiye vereceğiz. Tabii hiç abla stilleri olmayanlar ya da etkinlikli olmayanlar. Şimdi arkadaşlar hani ben bunları size vereceğim ya. Bunu da bunu. Arkadaşlar ben size onları vermem için bana like atıp videoya like atıp abone olup şey yapmanız gerekiyor. Kullanıcı adınızı yoruma yazmanız gerekiyor. Yoksa arkadaşlar size hediyelerinizi gönderemem. Neyse hadi devam edelim. Bakın buradaki secret'ları bitirdik. Burayı da bitirdik. Burayı da bitirdik. Burayı da bitirdik. Burası da bitti. Burada bitti. Şurada bitti. Bakın. Bunları da bitirdim. Bunlar var. Burada var. Bunlar iki tane var. Bunlar var. Bu. Bir dakika, arkadan bir şey geçiyor. Boş. Bunu da birinize veririm. Dediğim gibi arkadaşlar like atıp abone olup kullanıcı isminizi yorumlara yazmak. Ve bu sayede size ulaşıp balıklarınızı verebilirim. Bu arada oyunun adı Bir Balık Çal. Oyunun adı Bir Balık Çal bu arada arkadaşlar. Evet şimdi bekliyoruz. Ama bak şurada bir tane boşluk oldu. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan hızlı bir şekilde şu çalışıyor mu? Yoksa sadece Steal a Brainrot'ta mı çalışıyor? Hayır, burada da çalışıyor. Bakın. Konsol. Tamam arkadaşlar.
İnşallah balık gelir ya. Şöyle. Yangın. Ha ya bu ama ezik bu ya. Ezik bu event. Neyse. Haydi bakalım. Gönder papayı. Şundan alacağım. Aa, Robux'um yokmuş, tamam. Alacağız. Şaka şaka arkadaşlar. Benim zaten Robux'um yoktu. Oğlum bir tane bile bir şey gelmiyor. Şunu bassak daha iyi şeyler gelir. Keşke Aurora eventi olsaydı ya. Dur bakayım. Aurora eventi. Bunu bugün aldık. Tamam arkadaşlar. Envantere baktım. Şok cihazı. Tüfek. Bu ne? Tamam. Şok cihazı bayağı işe yarıyor. Hadi balık ya. Bir tane balık ver bari. Ablası ya da başka bir şey var. Bunları bu oyunu oynayanlara ve kullanıcı ismini yazan arkadaşlarımıza vereceğiz. Hadi. Teşekkürler. Bunu da size vereceğiz arkadaşlar. Secret. Şunu aç. Evet arkadaşlar, tam şunu durun, bunu satalım. Onun yerine onu verelim. Bu az kazandırıyor. Şu Seeker'ı ve şunu size vereceğiz. Bunu satalım. Yerimiz yok. Bir tane daha geldi. Secret, onu da size vereceğiz. Bu da Hungry Tank'mış. Alalım. Hungry Tank. Tank Hungry. Arkadaşlar o aldıklarımın hepsini size vereceğim. Tabi söylediğim gibi like at, abone ol, kullanıcı ismini yorumlara yaz. Admin Lucky bittikten sonra videoyu kapatacağız. Hadi hadi. İki event var şu an. Admin Lucky, Galaxy. Aurora. Aurora. Aurora.
İşte ölü. Ah. He, bunlar. Sen git ya. Bu gitsin arkadaşlar. Bu kötü. Bir tane de kanlı ay mı spawnlasak? Şundan. Neyse. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi eğer admin Lucky kapanırsa, biterse yani videoyu kapatacağız. Hadi bakalım, bekliyoruz. Normalde secret istemezdim. Artık almıyorum secret. Ama bu arada admin Lucky bitmiş arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.